Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. İki mega kutu kasmaya çalışacağız bugün. Hadi başlayalım. on üç bin kupada bir mega kutu gelecek ve elli beşinci kademede bir kutu gelecek bildiğiniz gibi. Elimizden geldikçe kasmaya çalışacağız. Belki dokuz yüz elliye kadar kaçarız. yüzde on, on, on altı dakika olabilir de. Griff'te daha yeni çıktı. kırk beşinci şeyden sıkmıştı. Yok, elli birinci kademeden sıkmıştı. Ben iki bin birden getirdim. Buraya iki bin Zetofi birden getirdim. Aslında bayağı kademe. altı yedi tane kutu açtık. Ama işte Griff çıktı. Hmm. Bakalım şu an. Sen niye geliyorsun ki? Basarım basarım. Öf. Farklı karakter oynayalım. Mega kutu asıldı. bin yüz kupa kasmak da biraz yani. Biraz zor. Gene kaç kupa gene? Cin. Ben gene demeyi daha çok seviyorum. Ben de Türk sesini seviyorum. Türk sesi daha güzel oluyor. Gel gele. İşte arkadaşlarım hep G, gale, G ile gale diyordum. Onu çekebilir miyim? Bak. Keşke çekmeseydim. Oo, karşımıza Y B C çıktı. Adamın ismi Y B. Oğlum sen niye vuruyorsun bana? Sen niye vuruyorsun? Hangi hakla zine vuruyorsun sen? Sen kimsin? Böyle yerler adamı. Onu alırım, almaya gelme. Tamam, yoksa seni şekerimi ölürsün. Hayır ya, gene seni öldüreceğim şimdi. Şimdi öldüreceğim, şimdi öldüreceğim. Sen kilmimi niye çaldın? Kilmimi on altı kupa geldi, beleş yeriş.
Oynayalım, videomuz üç dakika oldu daha. İyidir, yedi dakikamız var. altı dakika yedi. Adam on iki on beş dakikada olabilirdi. Belki olmaz çünkü kullandığım şeyde, uygulamada uzun video o, o uzun video oluyor da bir şey yapmamız gerekiyor. Ben de yap, yapmak istemiyorum direkt. Uzun videolar oluyor da işte bir şey yapmamız gerekiyor. Ben de yapmak istemiyorum. kırk hasar alayım ne olacak ya. Lan al. Niye vurdun bana? Niye vurdun bana? Niye vurdun? Sen beni nereden gördün ki Byron? Byron sen beni nereden gördün? Gene ben yani yakın atı atakta sevmiyorum. Değil. Belki kötü geliyor da sen bana niye vurdun lan? Öf, öf. Bugün kötü oynuyorum biraz ya. Kadar Free Fire, Brawl Stars oynamıyorum bugünler. Free Fire oynuyorum genellikle. Belki yedi seviyeye basabilirim bir yedi. Bir yedi seviye basarım hatta bugün. Hatta bas. Basabilir miyim bilmiyorum. Ya da basmam ya karakter. Arkadaşlar ben hiçbir karakteri neredeyse yedi seviye yapmam. Sevdiklerimi yapıyorum genellikle ben. Ama ben bu arka bu hesaba başka arkadaşlarımla gidiyor. yedi seviye yapıyor bazen. Ne hesabın Gmail'in şeyini <laughs> değiştiriyorum, giremiyorlar. Yani anladınız mı ya? Oh, öleceğiz arkadaşlar. Şimdi öldük. Arkadaşlar bu video olmadı. Bir kutu açacağız. Bir tane açabiliriz. Açalım, bir şey sıktı mı? Sıksın hadi. Ben burada hazırlamıştım. Hadi savaş kutusundan bir şey sıksın be. Arkadaşlar savaş kutusu beş yazdı sağlık. Bazen beşte sıkıyordu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.